Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Bu da yerli ve milli bomba atarlı drone envantere girdi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi Songar geliştirilerek bomba atara dönüştürüldü. Savunma sanayi şirketi Asisguard tarafından özgün şekilde geliştirilen Songar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine ilk yerli ve milli silahlı drone olarak girdi. İlk yerli ve milli silahlı drone sistemi olarak tanınan Songar'a önemli bir güç katan bomba atar sistemi, Konya'nın Beyşehir ilçesi Huklu beldesinde yerli silah üretimi yapan Aktaş Silah Sanayi geliştirdi. Songar'ın teknik proje yöneticisi Dilan Yılmaz Çakmak, ilk otomatik makinalı tüfekten sonra bomba atar özelliği de eklenen Songar'da sistemi geliştirmeye ve faydalı yük modelleri eklemeye devam ettiklerini belirtti. Çakmak, askeri teknolojik sistem, Songar silahlı drone sistemlerinden farklılaşan özelliklere sahip. Songar otomatik makinalı tüfekle teçhiz edilmiş 3 kilometre yarıçaplı bir menzil içinde görev icra ediyor. Gerçek zamanlı görüntü aktarım sistemine sahip olan Songar, tekli veya çoklu drone sistemiyle hedef bölgenin belirlenmesi, tehdidi etkisiz hale getirme, operasyon sonrası analiz için veri ve video kayıt gibi kritik birçok görevi yerine getiriyor dedi. Asisguard olarak Aktaş Silah Sanayi ile bomba atar aşamasında çalışma gerçekleştirdiklerini belirten Çakmak, projemiz devam ediyor. Aktaş'la savunma sanayimiz için yenilikçi ve etkin bomba atar sistemi geliştirmekten memnunuz. Bomba atar özelliğinin eklenmesinden sonra son olarak 4x4 kara aracı entegrasyonu da sağladık. Songar artık sınır ve sınır ötesi operasyonlarda pusulara, tehditlere karşı taarruz amaçlı daha etkin şekilde kullanılabilecek diye konuştu.